Hacıhan Döner sunar.
Ya alttaki şeyi kıracağım, fayansı kıracağım.
Yok, yok,
Nasıl bir şey olur?
Ebru
Ya bir dakika.
210 lira demek. Onu takacak mısın? Senin komple mi istiyorsun? Evet. 750 lira abi.
Doğalgaz 3 gündür gelmiyor. Kesişti, elektrik kesişti, doğalgaz kesişti. Adımızdan kırılırız. Daha başka ne sorun?
Ne yapacaksınız peki? Tüp aldınız.
Kötü yemek yapacak, çay koyacak.
Doğalgazımız gittiği için, elektrik olmadığı için yani ne yapabilirim, hiçbir şey yapamıyorum, ancak tüp kullanacağım. Yani gerçekten iki çocuğum var, yani çok zor durumdayız. Yardım bekliyoruz, yani bir an önce açılmasını bekliyoruz. Doğalgazların da elektriğin gelmesini de istiyoruz bir an önce.
Evet.
Evet, Darıca ve Bayramoğlu olarak hepimiz mağduruz. Bu okey. Az evvel bir Japon pazarından geliyorum şimdi. Tüpçüye geliyordu. Yani 500 liraya, 600 liraya aldığımız işte su ısıtıcı ya da kettle ya da bir elektrikli ocak. Hani krizi fırsata çevirmek, kimsenin gözyaşına bakmamak. Belki benim imkanım var alıyorum. Şu an alamayan, bakıp da geri dönen o kadar insan var ki. Ben zabıta bütün bu yerleri gezsin istiyorum. İki misli fiyat koymuşlar her şeye. Doğalgazla alakalı zaten hani doğalgazı geçtik. Doğalgaz verilmeye başlandığı zaman hangi ev patlayacak korkusu var. Niye bir açıklama yok?
Abi doğalgaz bitmiştir.
Kaç günden beri kesik doğalgaz?
3 gündür.
3 gündür doğalgaz yok.
Evet.
Tüp bulabildin.
Bu yeni geldi.
Gündür rezil durumdayız. Evde çoluk çocuk hastayız. Doğalgaz yok. Isıtacak bir şey yok. Sefil haldeyiz. Belediye hiç bizden ilgilenmiyor. Hal hatır soran yok. Ne zaman açacak konusunda bir bilgi de yok. Ne zaman gazın geleceğini bilmiyoruz. İşi gücü bıraktım bununla uğraşıyorum şimdi. Eve bir akşam yemek pişireceğiz de. Yok. Buna muhtaç kaldık yani. 21. yüzyılda buna muhtaç kaldık.
Satışlar nasıl?
Satışlar iyi. Millet sabırlı olursa herkese var.
Tüp yetiyor galiba.
Şu anlık yetiyor ama öyle şey tam kapasite devam ederse zor.